Selamun aleyküm gençler. Bugün ne oynuyoruz dayıcım?
Minecraft.
Sizin için koskoca yetmiş liramızı verip bunu aldık. Bir yani abone like olun artık. Hadi geçelim gençler.
Oluşturduk dünyayı. Yaratıcı.
<clears throat>
Allah Allah. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Bize diyor ki arazi oluştur falan filan.
Falan filan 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 falan.
Kardeşim ben bu ara gençler ben fazla Minecraft falan oynamıyorum.
Ben oynayayım ya.
Daha yeni başladım.
Arkadaşlar sizin için yetmiş lira verdik mi?
Verdik gitti. Tilki Hasan değil mi la o? Neyse. Tilkiler saldırıyor mu?
Hayır.
Güzel.
Ona vurursan saldırır ama. Hayır, toprak kazarak başlanmaz. Teyzem toprak kazanak başlanmaz. Başlanmaz.
Başlanmaz mı?
Başlanmaz.
<laughs> Aynen kardeşim.
Başlanmaz işte. Ağaç kazarak başlanır.
Niye lan? Ev yapacağız diye mi?
Hayır. Crafting yapmak için. Crafting table yapmak için.
O ne lan?
Sana çok anlatacağım var daha. Oyunu bitirmek için ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ne?
Doğmamız lazım. Sonra direkt ağaç, tamam mı? Ağaçtan sonra crafting table, domuz falan öldürmemiz lazım. Ev yapmamız lazım. <gasps> Ender gözü falan filan şu. Benim Evet.
Ender gözü mü? Dedemin gözü olmasın o.
Yok, ender gözü. <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. on tane yeter de artar babuş.
Nereye yetiyor baba? Ben koskoca ağacı bir yıkıverem gari.
Crafting table. Arkadaşlar deli. Zaten ilk videomuzda da suyu gömdüydü.
<laughs>
<clears throat> Tuvaletten yirmi günde bir çıkıyordu. Doktora götürdük.
Oha, ta nereye kadar kırabiliyor bu?
Oraya kadar. elli, elli tane kırıyor herhalde. Tam on altı yeter babuş. Çok da kırma, belin kırılır.
<laughs> Niye lan?
Şaka yaptım, şaka.
Yapma. Şimdi ne güzel yirmi olduydu.
yirmi ne alaka? Evet son. Tamam. yirmi yetmez mi?
Aferin gençler, aferin gençler.
Yetmez. İyi ya lan.
Gençler, gençler, gençler.
Bitti mi işte?
O ne lan, vallahi aklım çıktı. Şey oldu zannettim biliyor musun?
<laughs>
Sobası yanıyor zannettim ha.
Ne oldu sandınız?
Ateş çıktı zannettim.
Yok ne ateşi?
İnan bak öyle zannettim.
Kim nerede? Ateş çıktı de. Biri mi dedi sana ateş çıktı de?
Bu bayağı bir kocaman ağaç herhalde.
Bayağı bir var. elli, otuz. Oğlum sen bu kadar ağacı ne edeceksin lan?
Hı?
Ne? Bu kadar.
Ev yapacağım.
Oğlum ev yapmak için bu kadar ağaç gerekmiyor ki. Hı.
Nereye sıkıştık lan biz?
Sıkıştım. Heh.
otuz dört tane.
Tamamdır.
<laughs>
Heh, şimdi tam oldu.
Evet. O nasıl yapılıyor? Senin dediğin.
Crafting table.
Heh.
Ver şunu.
Al baba.
doksan dokuz tane bundan ediliyor. Edecek mi?
Yap.
Çok işine yarar.
Yeter.
doksan dokuz tane şunda otuz tane crafting table. Adam zengin oldu.
Hayır.
Bir tane al. Bir tane. Heh, tamam, bir tane yeter. Meme. Heh. Tamam, elli tane alma. altmış dört altmış dört adam bir sürü aldı.
<laughs>
Koy bu crafting table'ı.
Dur. Ben bu toprağı niye aldım lan?
Niye aldın?
Ha.
E, ne yapıyorsun lan?
Yanlış yere koyduk, olsun kardeşim. <laughs>
Aa arkadaşlar suyumuz var mı? Şişeden adam oluyor. Bu ne lan, deve başı gibi.
Deve başı.
Ben bunu ne etmek için aldım?
Oy, can gitti mi?
Olur mu?
Oradan bile nasıl can gidiyor baba?
Gider bu Minecraft.
Uçak gibi açtım yanlarını.
He.
Gözüm kaldı hep yanlarında. Hayır.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Oğlana dedim niye birinci olamadın? Baba okulda kırk tane öğrenci vardı dedi. <laughs> Evet, şimdi bunu buraya kurabiliriz. İnekçik selamlar kardeşim benim. Uy, ilk önce bir Kılıç yapalım.
Kılıç mı? Yolla. Yalan, yalan.
Sonra üç. dokuz tane bundan.
Adam zengin ya dayı.
Balta yapalım.
Balta mı?
Ha kardeşim.
Kafanı.
Kürek yapalım.
Kafana. Adam oyunu bitirecek anasını. Ve elli tane şey edebiliyorum sana.
Tamamdır.
Mama.
Mama. Başka ne yapabiliriz?
Osturabiliriz.
Bence bu kadar yeter.
Yeter yeter.
Bana ne mandalina aldım.
Mandalin, mandalin. Sabah gece mandalin.
Şimdi bunu artık da
Mandalin.
Ah, oh.
Papa papa mandalin. Mandalin mandalin.
bir tane de balta yapalım.
Mandalin.
Şimdi baltayla da hemen mi kırılacak bunlar?
Evet.
Uy mantar.
Mandalin mandalin.
Mantarını yapabiliyorsun. Ye istersen mantarı.
Anne. Anne anne.
Mantarı yiyecek misin? İstersen mantar yesene. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Zehirli olabiliyor mu?
Bilmiyorum vallahi, hayatımda hiç mantar yemedim.
Şey nasıl oluyor?
Ne? Başa katma, bir tanesini ye. Ha daha aç değiliz.
Aç değil miyiz?
Hı? Yedi tane mantarı bul, gez biraz.
yedi mi?
Ha?
dokuz tane kardeşim benim.
Kafana.
<laughs>
Adam Osmanlı çamarı vurdurtacak kafamıza.
Gençler burayı ben bir artık
Tamamlayıp geri geliriz değil mi dayıcım? He? Sizi de o kadar bekletmeyelim değil mi dayış?
yani
Ve biz yapıp geliyoruz değil mi dayıcım?
bu ne <laughs> derseniz ben de bilmiyorum.
Evet.
Ben şunu bir öldürüp geleyim bir dakika gençler.
Şunu öldürdükten sonra size Allah'a emanet. Biz şunu yapıp hemen geliyoruz değil mi dayıcım?
Uy.
Arkadaşlar biz yapıp Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz.
Hemen öldürdü.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hemen geliyoruz az gençler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle devam ediyoruz. Değil mi dayıcım?
Herkese selamlar.
Dayımla yarım saattir uğraşıyoruz.
Yarım saattir uğraşıyoruz.
Bu evi yapmak için.
Kaç tane şey öldürdük, şey yaptık. Şuraya yatağımızı da koyalım.
Bir tane yatak bulabildik ama altmış dört tane şey yay bulduk.
Ok yaptık.
Ama imkansız bunu yapması. Çok, çok zor değil mi dayıcım? Bir sürü örümcek öldürmemiz lazım zaten şu yay için.
Aynen.
Tilki tilki.
Bakın gençler buraya böyle çıkılıyor bak.
Dom.
Buradan böyle.
Dom dom doma domates doma domates tatlı domatesler.
Lan. Gördünüz mü?
Kendi beyincik soğanını yardı la.
<laughs>
Ama
Buradan böyle.
buradan şöyle, buradan da şöyle.
Heh.
İşte budur.
Şuradan da dışarıya bakabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Ali beş, belini örtsen Ayel'le. O karnın belin açık. Asıl bir ört. Ne şımarık şımarık hareket yapıyorsun sen ya?
Şöyle, şöyle.
Tilki dövme zamanı.
Bize mi bakıyor bu?
Evet.
Belini ört diyorsun. Karnı açılmış
Niye?
Sen kime bakıyorsun lan yan basan?
şeyleri dur bak. Kanat
<laughs> Gel bakayım buraya.
böyle hareket yap.
Uyurken kafamı yedim. Birden kafaya vursana git git de kılıcına. Yüzüne bir tane çok.
İyi kaçtı.
Kaçtı mı? Canım zaten çeyrek.
Hı?
İki buçuk. Bir ölsen her şey gider.
Hı.
Ay şunun kafaya bir de çak.
Sıkıntı oldu.
Neyse gençler, ben itiraf ediyorum.
Ay şunu öl. Ha öldür öldür öldür. Yanında.
Bunu öldürelim.
Ya bunu öldüreceğin kafaya soktun.
Ben üşüyorum.
Oha.
Lan hızlı kaçıyorlar. Vuramadın mı?
Kaçtılar.
Gidiyor. İşte sen gizli avcısın, unutma. Bunların kafasını bir tane çakıp öldürebilirsin. Çünkü sen cinkansın. Yam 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 yam. Tamamdır. Şunun kafaya vur, geldi geldi.
Dur dur.
Üçte üçte üçte.
Boş ver onu.
Oğlum ben onu kafaya soktum hadi. Benim hatırıma bir tane vuruyorum lan. Bak hatırım var. Lan oğlum hadi lan.
Şunu bir şeye koyalım fırına.
Pişirmeye gerek yok mu? Ben pişireyim. Kömürün yok ki.
Kömür mü?
Aha, kömür de lazım. Ah. Girdi.
<laughs>
Girdi mi?
Hadi ben çıksın
Girdi.
Girdi. Allah. Hayır hayır. Çubuk yakıyormuş lan.
Kafam bir seni git.
Hani yanmıyordu?
Çubuk yakıyormuş. İlk kez gördüm.
He. Bilmeyen ben bunu biliyorum baba.
Şunun kafaya bir tane vur. Canım çok kadar.
Gel lan buraya.
Yok kılıcına vur. Canım istedi. Kılıç vur. Kılıç vur.
Oy.
Kılıç vur. Kılıç. Bir tanesinden vur.
Buradan zıplayınca ölüyor mu? Güzel.
Yok. Hiçbir şey yok.
Sen de Ezgi'mi, Eren'imi öp.
Tap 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 tap.
Neyse gençler, ben size bir şey söylemek istiyorum. Burayı tabii ki de hemen yapamazdık. Birazcık oyundan <laughs> yardım aldık değil mi dayıcım?
Evet.
Bunu söylüyoruz. Biz yalancı biri değiliz.
Ama sadece bir kere, bir kerecik var. Ama bir kere değil mi?
Aynen. Gençler bu bölüm buraya kadar olsun.
Öbür bölümde kim yapacak evi?
Niye yüksekte yaptığımız derseniz gördüğünüz gibi. Bundan dolayı yüksekte yaptım. Hayır.
Öldünüz.
Yeniden doğalım. Orada mı doğuyoruz?
Oğlum tam önünde.
Lan.
Hayır.
Sal kardeşim beni.
Hayır. Adamlar otuz kişi. Ah.
Buraya zıplayabiliyor mu?
Hı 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 hı. Geliyor. Peşinde adam şimdi. Ne diyor bana sen?
Yukarıya çıkıyorum. Aha, merdiveni gördüm.
Koş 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 koş. Adam okçu. Okçu Samettin.
Nerede lan o?
Okçu yirmi bir otuz bir. Örümcek. Korktun mu?
<laughs> Korktum. Arkamda mı?
Ha, örümcek düşürdü seni. Yay.
<laughs> Hayır.
Küreğini buldum. Altın kürek.
<laughs>
Demir kürek he.
Hayda. Dur bir kardeşim.
Örümcekler sana kafayı taktı. Şu zombi de kadar kafayı.
Herkes bana tak. Abi bir dakika abi. Abi sıkıştım bir dakika.
Dayı hayat yaratıcıyı açalım mı?
Tilki kardeşim bir yardım yapacağım mı?
Dayı küreği kafalarına vur. Kürek. Oo, bir tane yedi kafayı.
<laughs>
Kürek kürek kürek. Yürüsene yanına git.
Aha.
Hadi kendinize iyi bakın. Dayım kendini oyuna kaptırdı.
<laughs> Kendime kaptırdım. Ben o kendi evimi gösterip oyunu bitirmek istiyorum ama şu lanet olasıca zombi ve okçucu gibi bomazanlar. Kardeşim beni salar mısın ha? Nerede benim o küreğim?
Aha.
Aa, aa, aa. Şunu al abi. Arkamdan mı geliyorsun? Gel. Ne oldu? Hadi gel. Oha. Ha.
Heh adamlar.
Şunları da al baba.
altmış tane.
Eyvah. Birileri gelmeden artık çıkabilirsem.
Dur.
Bir tek daha vurup kaçacağım yukarı. <laughs>
Doberman giyak bili. Ya akşam saat kaç oldu dayıcım?
Vallahi ha, akşam saat kaç oldu nerede yazıyor bilmiyorum ama.
on iki falan oldu.
Evimize çıkıp yatalım, sabah yapalım. Oy, şu beni iyi görmedi.
O ışınlanabiliyor. Direkt senin kafayı evin ortasına ışınlanabiliyor.
Sabah olalım, yayınımızı kapatalım. Evet gençler, burası bizim bölümün sonu olsun. Gördüğünüz gibi şuraya bir kapı yapacağım.
Öbür bölümde kim o?
İkinci bölümde görüşmek üzere gençler. Like atmayı unutmayın. Bir daha abone oluverin. Öbürkünde de kim oynayacak? Tabii ki de yeğenim oynayacak. Ben bunu fazla bilmiyorum.
Ustaya ver ustaya.
Şuradan da ben bir bunu gömeyim abi.
Pişmiş et adam ilk kez. Diye bakıyor.
Şunu al abi.
İlk kez pişmiş. Pişmiş. Tok musun?
Bir dakika kardeşim.
Tok musun? Tok musun?
Tok muymuş?
Dur yedireyim mi sen? Yemek mi istiyorsun?
Hayır istemiyorum.
Heh.
Evet gençler, dediğim gibi teşekkür ederim. Görüşürüz. Tekrardan söylüyorum. Like atmayı unutmayın. Bir de abone oluverin. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. <laughs> Hadi görüşürüz gençler.